Hanımlar beyler, ben Ahmet Ersan. Siz bana kısaca muhteşem varlık, mükemmel insan Ahmet Ersan'ı diyebilirsiniz. Fikri Takip programına hoş geldiniz. Bugün ağırlıklı olarak genç yurttaşlara ve vatandaşlara genç insanların doğru düzgün bir gençlik yaşayabilmeleri için, sosyalleşebilmeleri için aylık minimum ne kadar harçlığa ya da gelire ihtiyaçları olduğunu sorduk ve sormaya devam edeceğiz. Lütfen bize katılın. Genç ve yakışıklı ve hayat dolu biri olarak sizce bugün ortalama bir gencin doğru düzgün bir sosyal hayat yaşaması için gözü arkada kalmasın istersek onun eline ne kadar bir harçlık geçmesi lazım, ne kadar bir para geçmesi lazım?
Abi bence asgari ücretten daha yüksek olması bir kesin yani. Yani hemen hemen bir yani asgari ücretten üstün bir para geçmesi gerekiyor.
Bu ev geçindirmek için falan değil, sosyalleşmek için, kitap almak için, albüm almak için.
Yani yeterli. Ha, o şekilde mi? Ya o şekilde ise bence normal part-time çalışıp da bir öğrenciyse ya da işte bahsettiğiniz gibi ise bir yerlerde part-time çalışıp da kendi eğer çok lüks düşkünü bir insan değilse yani bunları karşılayacağına inanıyorum. Çünkü kitap almak işte bugün her şey zamla gelse kitaplar açıkçası çok pahalı değil. Yani bir insan her türlü istediği bir kafeye gidip çay kahve hepsini içebilir. Onun dışında lüks bir yaşam isteyen insan varsa evet ona asgari ücret yetmeyebilir çünkü bazılarını görüyoruz işte en lüks mekanlara gidip işte kafelere gidip böyle pahalı içecekler içip işte taksiye binip falan. Yani böyle bir hayat süremez ama bahsettiğiniz gibi ortalama herkesin yaşayabileceği bir hayat için böyle bir şey bence yeterli olur.
Siz şu an hayatınızdan memnun musunuz? Bir daha genç olmayacaksınız, onu biliyorsunuz.
Allah'a şükür memnunum ben.
Kaç yaşındasınız?
24.
Şahane.
Evet.
Hocam siz merhaba, kaç yaşındasınız?
Ben de 24 yaşındayım.
Çok güzel.
Bu olaylarla ilgili geçen de internette bir haber görmüştüm. İtalya'da sadece gençlere özel her ay 500 euro maaş veriliyor. O gençlik maaşı hani o ücretle kütüphaneye gitsinler, sinemaya gitsinler.
Gençlik maaşı gibi bir şey.
Hani sosyalleşmek adına böyle bir yani
Türk parasıyla 6.000 lira yapar bu. Bizde asgari ücret 3.000 lira desek, 2800 küsür desek epey bir fark var.
epey bir fark var. Hani en azından Türkiye'de de bunun her ay öğrencilere 500 TL bir ayrıyeten bir maaş verilmesi lazım ki sosyalleşebilsinler.
Sosyalleşmek, birazcık mutlu olmak, iyi zaman geçirmek, yemek içmek kadar da önemli bir şey değil mi gençken?
Yani bu Türkiye'de lüks sayılıyor. Şu an aslında lüks sayılmaması lazım. Hani aynen insan hakları gibi bir şey.
İnsan hakkı gibi bir şey bu.
Yani Türkiye'de de böyle bir şey olursa daha güzel olur. Sosyalleşmek açına kültür, daha kültürlü bir genç yetişmek adına daha güzel olur diye düşünüyorum.
Siz gençliğinizi yaşayabiliyor musunuz?
Yani yaşamaya çalışıyorum diyelim.
Eldeki imkanlarla.
Yaşıyorum. Aynen öyle.
Öncelikle benden uzun boylu olduğunuz için size bir parça sitem etmek istiyorum. 1.92'yim ben, siz?
2 yediğim ben.
Basket?
Aynen.
Hangi kulüp?
Tofaş.
Merhaba, mikrofonun size durması lazım.
Merhaba.
Yok ben tutarım, sorun değil.
Tabii tutayım mı? Tabii ki de.
Hocam, gençliğinizi yaşayabiliyor musunuz? Keyifli bir gençlik geçirebiliyor musunuz Türkiye'de?
Yani yaşayabildiğimiz kadar diyelim. Yani zorluklar tabii ki de var. Yani ekonomiden başlamak gerekirse çok şey sıkıntı da şu an.
Siz profesyonel olarak kendi geçiminizi sağlayabiliyor musunuz? Sporcu olduğunuz için.
Yani tabii ki de biraz olabilir. Ben şu an 17 yaşındayım. Tam profesyonel değilim.
Tamam. Tamam. Semi.
Aynen. Birazcık işte
Semi dememe şaşırdın ama değil mi? Bunu bilmiyor olmam lazım benim. Sokaktan geçen herhangi biri olarak.
evet, bir tık şaşırdım.
İşte sayın seyirciler, zamanında NBA draftlarını seyretmiş olmanın kolej ligini, bizler Allen Iverson'ların torunlarıyız hocam.
Anladım.
Steve Nash, Allen Iverson'ı bilir misiniz? Bizim neslimizin efsaneleri.
Bilirim. Bilirim. Bilirim.
Sizin efsaneleriniz var mı?
Bizim şu an Kobe Bryant olabilir, LeBron James olabilir.
Kobe rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. Michael Jordan'lar olabilir. İzlediğimiz şeyler var tabii ki de.
Aa, süpersiniz.
Bir ayda bir genç 1200 lirayla geçinebilir ama 1200 lira da çok bir para. Tabii ki de Türkiye'de şu an düşünüyorum gerçekten bayağı bir para.
Yani ebeveynlerin verebilmesi açısından çok bir para.
Evet, hem çok bir para hem geçimi de katmamız gerekir yani sadece eğlenceye katamayız. Evin geçimi var, ailenin verdiği bir para sonuçta.
Yok, gencin şimdi diyelim ki öyle görevleri yok. Sadece eğlenmesi için ne kadar para?
Sadece eğlenmesi 1200-1300 lira aynen.
1200 lira. 1200. Çok teşekkür ederim. Sizce bir gencin doğru düzgün sosyalleşebilmesi için aylık ne kadar para ihtiyacı var? Ev geçimi yok. Sadece sosyalleşme.
Çok para ihtiyacı var.
Ne kadar?
Bence 5000 olmalı.
Ha, 5000 olmalı.
Evet.
Bir gencin sosyalleşmek için.
Tabii abi. Park.
Ganyan falan takılmıyorsunuz inşallah.
Efendim?
Ganyan falan.
Yok abi, 5000 liraya bence yeterli. 2000 liraya geçinebilen varsa helal olsun.
Siz eğlenmek için 5000 lira ihtiyacı var diyorsunuz gençlerin.
Evet, eğlenmek adına.
İyi, hayattan keyif almak için.
Aynen.
Siz alabiliyor musunuz?
Hayır.
Kaç yaşındasınız?
20.
20 yıl sonra 40 yaşınıza geldiğinde inşallah başarılı, cebinde helalinden geçirebileceği miktarda parası olan, kazanabilen bir yine genç yetişkin olduğunuzda bugünleri hüzünle hatırlayacaksınız galiba.
Evet, doğru abi.
Bir de yapmak istemiyordum. Bak nasıl duygulandırdım seni.
Evet.
Belki de bu röportaj yüzünden çok daha başarılı olacaksın.
Doğrudur abi.
İsminiz nedir?
Musa.
Musa, çok memnun oldum.
Yani 4000-5000 arası bence.
Sadece sosyalleşmek için.
Aynen.
Kitap, müzik, sinema, tiyatro, hanım arkadaş, bey arkadaş.
Evet ya, aynen. Evet.
Siz bunların ne kadarına sahipsiniz?
<laughs> Hiçbirine. <laughs> İşte yani 5 fakir
Siz fakir misiniz?
Evet.
değilim de yani şu an İstanbul'da.
Boşuna röportaj yapıyoruz. Fakire denk geldik şu an. İzleyicilerimizden özür dilerim. Şaka tabii. 4000-5000 liraya ihtiyaç var sosyalleşebilmek için.
Evet.
Ama yok.
Yok.
Ama yakışıklısınız.
<laughs>
Bunun aklı çevirmeyi düşündünüz mü?
Hayır.
Düşünmeyin zaten.
Ve çalışıyorum.
Çok doğru bir yere gitmiyor. Üniversitede misiniz?
Üniversiteye geçeceğim bu sene.
Hangi bölüme geçeceksiniz?
Yani mezuna kalmayı düşünüyorum şu an, çalışacağım bir sene boyunca öyle.
Yani arzu ettiğiniz ileride mesela psikoloji istiyor gençler genelde.
Yani onu düşünmedim daha tam. Yani meslek şu an ikinci şeyim, hani hedefim.
Düşünmedin.
Yani ticarete falan atılıp bir
İstanbul'a gidersen dikkat et, çok fazla modellik teklifi alacaksın. Boyun kaç?
1.70.
Ha, almayacaksın o zaman. Tamam, sorun yok.
Evet.
Endişelenmene gerek yok. Türkiye'de bir gencin bir ay boyunca sosyalleşebilmesi için asgari ne kadar harçlığa ihtiyacı var?
2000-3000 arası.
2000-3000 sizi sosyalleştirir, mutlu bir gençlik, çocukluk yaşatır.
Evet.
Kitap alabilirsiniz, CD alabilirsiniz vesaire vesaire.
Evet.
Şimdi mesela çok özel değilse ne kadar harçlık alabiliyorsunuz?
20 falan.
Günlük. Ayda 600 yapar.
Evet. Evet.
Söylediğinizin ne kadarı? 5'te biri. Üzücü bir durum.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim. Şimdi sayın izleyenler, bugün genç insanların, genç yurttaşların sosyalleşebilmeleri için, iyi bir gençlik yaşayabilmeleri için onların ihtiyaç duydukları, duyacakları asgari rakamı soruyoruz genç yurttaşlara. Ama burada çok tecrübeli bir büyüğümüz var. Merhaba sayın tecrübeli büyüğümüz.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sizi sormalı.
Biz de iyiyiz. Gençlerin durumunu nasıl görüyorsunuz? Onların geleceğinden ümitli misiniz?
Vallahi gençler kendi damarlarında asil kanda bulmaları lazım ne bulurlarsa ama gelecek iyi değil.
Abi Asil Kan'a 20 lira ateşlemiyor ki, 50 lira ateşlemiyor ki.
Öyle. Doğru.
O da doğru değil mi?
Gençlerin biraz daha çok çalışması lazım.
Çalışması lazım. Gençlik yaşamasınlar.
Yaşayamayacaklar bu şekilde.
Ha, çare yok.
Çare yok.
Peki abi, sizin zamanınızda nasıldı?
Bizim zamanımızda daha kötüydü.
Daha kötü. Şimdi daha mı iyi?
Şimdi iyi değil.
Siz çalışmaya ne zaman başladınız?
Daha 13 yaşında.
13. Şu an kaç yaşındasınız?
54.
Yani 40 yıldır çalışıyorsunuz. 41 yıldır çalışıyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Emekli olacaksınız.
Emekliyiz ama emeklilikten bir fayda yok. Hep o borç bu borç, çocuk okut, bilmem ne yap, üniversiteye şey yap. Hep borç batak içerisinde gidip dolanıp duruyoruz.
Peki abi. Genç olarak mutlu musun hocam?
Değilim abi.
Bir gencin gençliğini yaşaması için ne kadar harçlığa ihtiyacı var?
Yani şu ankinin en az iki katı, üç katı.
Şu anki ne kadar?
2 milyar 800 küsur civarı bir zaten asgari ücret var. Yani yetersiz. Yani her şey pahalılaştı ama asgari ücret onun tam tersine hiç onu karşılayacak şekilde artmıyor.
Sosyalleşebiliyor musun yeteri kadar?
Yani bu kadar işte. <laughs> Yani.
Çekirdek, kola. Öyle bir klaplara hakim durumu.
Yani imkansız oluyor çünkü yani okusan da artık iş bulamıyorsun. Yani ben okuyorum.
Siz okuyor musunuz? Ne bölüm?
Sağlık kurumları işletmeciliği.
Aa, çok güzel.
Ama yani atanmak işte bir yerlere gelmek çok da zor yani şu an.
Özelde deneyeceksiniz şansınızı.
Yani tabii ki.
Lisan biliyor musun hocam?
Yani şu an İngilizce biraz.
Tamam. İngilizceni ilerletirsen, biraz da bilgisayardan anlarsan bence sen aç kalmazsın.
Yani zaten yaptığım iş var Allah'a şükür ama dediğim gibi atanabileceğimi, bu devlet düzeninde atanabileceğimi çok da sanmıyorum.
Tamam. Özel sektöre deneyeceksin o zaman.
Yani.
Sosyalleşmen için doğru düzgün abartmadan sosyalleşmek için aylık ne kadar para ihtiyacın var?
Yani 1,5, 2.
1,5-2 arası. Yani sinemaya gideyim, hamburgerimi yiyeyim, arkadaşlarımla oturayım vesaire.
Evet. Ya 3 de olur o zaman.
3 de olur.
Evet.
İşte baştan sen bir düşün, öyle cevap ver o zaman.
Ama 3 iyi ya.
3 iyi.
Evet.
Peki ne kadarına sahipsin bunun?
İşte birine.
1000 lira veriyorlar mı aylık?
Veriyorlar.
Allah razı olsun.
Allah bereket versin.
İmkanları ölçüsünde.